Kardeşlerim, mahşer meydanından önce melekler üstün körü kıyamet kopuncaya kadar cennet bahçesinde mi bekleteceğiz, cehennem çukurunda mı bekleteceğiz diye bir ön inceleme soru sorarlar Münker ve Nekirler. Bu ön inceleme dört sorudan oluşur. Dördü, <clears throat> dört sorunun üstün keri geçen ahirette de zaten Allah'ın merhametiyle cennete gider. Birinci soru tevhid yani iman ile ilgili sorulardır. Birinci soru üç şıkkı vardır. Birinci olarak Rabbimizin kim olduğu sorulur. Vücudumuz alışmışsa Allah deriz. Vücudumuz alışmamışsa dilimiz kilitlenir. Onun için her an zikirli olmak gerekir. Çünkü o meleğin dehşetini görünce azalarımız kilitlenir. İkinci olarak bize Peygamberimiz sorulur. Hazreti Muhammed deriz. Üçüncü olarak kitabımız sorulur. Kur'an-ı Kerim deriz. İkinci soruda amel ile ilgili sorulardır. Bize burada namaz, oruç ve zekat ile ilgili sorular sorulur. Eğer üstün körü namazı geçersek üzerimizden temiz bir koku yayılır ve cennet bahçesine gideceğimiz az çok anlaşılır. Melekler ona göre kapıları, gökyüzünün kapılarını açarlar. Üçüncü soru kul hakkı ile ilgilidir. Eğer bu dünyada biz kul hakkından kurtulmak istiyorsak birebir gidip o kul hakkına girdiğimiz kişiyle helallaşmamız lazım. Yok, bir şekilde helallaşamıyorsak onun çocuklarına gitmemiz lazım ve sadaka veyahut da zikir o kişinin niyetine hediye etmemiz lazım. Bunları da yapamamışsak en azından dünyada La ilahe illallah gibi zikirleri çekip o kişinin manevi ruhaniyetine hediye edip bir de Allah'a şu kelimeyi söylemek lazım. Allah'ım bir şekilde ben bu kişiyle helallaşamadım. Öbür dünyada da çok dehşet bir şekilde helal, helallaşmamak için tövbe ediyorum ve şu senin zatının ağırlığı hürmetine, şu la ilahe illallah kelimesinin hürmetine seni öbür dünyada vekil tayin ettim, lütfen kabul et der. Allah da bizim tövbemizi ve vekilliğimizi tayin kabul ederse öbür dünyada o kişiyle kul arasında bizi vekilimiz olur ve ona bizim vereceğimiz şeyleri verir, cenneti verir, helallaşırız. Dördüncü soru ise tartı ile ilgili sorular ve niyet sorularıdır. Bu kadar günde on altı bin tane nefes verdi. Bunları Allah için mi harcadın yoksa insanlara gösteriş için mi harcadın? Nerede harcadın diye tek tek her sevabımız, her günahımız tartılarak sorulur. Eğer biz de Allah'ım sabah kalktığımda senin adını andım, İşime giderken, gelirken çalışmayı ibadet saymışsın, unuttuklarımdan mazur gör dersek inşallah bizi mazur görür.